Merhabalar, size bugün çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Sertleşme sorunundan bahsedeceğiz. Sertleşme sorunu toplumda çok farklı isimlerle anılmakta. İşte nedir? Empotans, iktidarsızlık, erektil disfonksiyon gibi isimlerle anılmakta. Özellikle 10 erkekten 3'ünde sertleşme sorunu gözükmektedir. O yüzden toplumda çok sık gözlenen bir durumdur. 40 yaşından sonra zaten sertleşme sorunu yavaş yavaş başlamaktadır. Peki biz sertleşme sorununda ne yapıyoruz, nasıl tedavi ediyoruz ve bu hastalara nasıl yaklaşıyoruz? Özellikle sertleşme sorunu biz ikiye ayırıyoruz. Psikojenik ve organik diye. Psikojenik sebepler arasında işte depresyon, depresyon için kullanılan ilaçlar, anksiyete, performans anksiyetesi, işte fiziksel yorgunluk, iş stresi gibi durumlar psikojenik faktörlere giriyor. Organik faktörlerde işte bunların arasında damarsal problemler, sinirsel problemler, bir takım kullandığı ilaçlar olabilir. Bunlara biz organik nedenler diyoruz. Öncelikle zaten sertleşme sorunun neye bağlı olduğunu tespit ediyoruz ve buna yönelik bir tedavi geliştiriyoruz. Peki tedavi seçenekleri arasında neler vardır? İşte özellikle ilk başta kullandığımız oral ilaçlar vardır. Oral ilaçlar dediğimiz nedir? Herkesin bildiği gibi işte toplumda sıkça kullanılan şimdi işte örnek verirsek Viagra gibi ilaçlardır. Bazen bunlara yeterince yanıt alamadığında penis içerisine enjekte edilen ilaçları kullanabiliriz. Yine vakum pompa gibi cihazları kullanabiliriz ereksiyon için. Ve şu anda çok popüler olan işte birazdan da anlatacağım şok dalga tedavisi ve P-shot tedavisini kullanabiliriz. Eğer bunların hiçbirine yanıt yoksa artık mutluluk çubuğu takma zamanı gelmiştir. Peki ben size bugün özellikle şok dalga tedavisi nedir? Tek başına mı kullanmak gerekir ya da bunu herhangi bir tedaviyle kombine mi etmek gerekir? Ve bu tedaviyi kimlere ne zaman uygulamamız gerekir? Özellikle şok dalga tedavisinde hocam bende işte sertleşme sorunu var. Sertleşme sorunu diyebilmemiz için zaten bir kişinin en az 3 aydır ilişkiye girememesi ve bunu aynı partnerle sağlıyor olması gerekiyor. Farklı partnerlerde iyi ise bunu biz sertleşme sorunu kabul etmiyoruz. Ya da mastürbasyonla sertleşme sorunu algılamıyoruz. Çünkü mutlaka bir partner olması gerekiyor sertleşme sorunu için. Eğer partner yoksa biz mastürbasyondaki sertleşme sorunu sertleşme sorunu olarak kabul etmiyoruz. Az önce söylediğim gibi sertleşme sorununda biz size bugün şok dalga tedavisi nedir ondan bahsedeceğiz. Özellikle bizdeki cihazdan bahsedeyim. Modus ED SVT dediğimiz bir cihaz bu. Bu gerçekten hem bizlerin son derece memnun kaldığı hem de hastaların son derece memnun kaldığı bir cihaz. Peki bu cihaz ne işe yarıyor? Nasıl etki ediyor? Bu cihaz özellikle Penisteki tıkalı damarları açıyor. Mevcut damarları, damarın içi yapısındaki endotel dediğimiz tabakadan nitrik oksit sentezini artırarak damarda bir genişlemeye yol açıyor ve neovaskülarizasyon dediğimiz yeni bir damar ağı oluşmasını sağlıyor. Ve böylelikle biz penisin damarlarını yenilemiş oluyoruz. Buna bağlı olarak da artık penise kan hücum ediyor. Ve sertleşme sorunu da böylelikle düzeltilmiş oluyor. Biz genellikle bunu P-shot dediğimiz yöntemle destekliyoruz. Peki P-shot yöntemini nasıl uyguluyoruz? Hastadan önce bir kan alıyoruz. Bunu bir kit vasıtasıyla özel bir işleme tabi tutuyoruz. Oradan elde ettiğimiz serumu hastada penisin değişik yerlerine, belli noktalara enjekte ediyoruz. Bu da penisteki o süngerimsi yapıyı yeniden restore ediyor. Ve böylelikle hastanın sertleşme sorunu düzelmiş oluyor.